Size şu şeyi gösteriyor. Oya. Şimdi arkadaşlar bir zincir çektik. Bir örümcek yaptık arkadaşlar. Bir iki tane baş aldım. 1 2 3 dördüncüye düğümledim. 1 2 3 1 2 3 4 5 tane zincir çekiyorum. 1 1 2 3 4 5 tane daha çektik. Düğümlü yok. Şimdi bir 5 tane daha çekeceğim. 1 2 3 4 5. Şimdi şuradan 1 sık iğne, 2 3 4 5 6 6 tane. Şimdi arkadaşlar şuradan biz başladık. Örümcek yapıyor arkadaşlar. 1 2 tane şey yaptık. 1 2 3 dördüncüye şey yaptık. Şimdi 1 Şimdi arkadaşlar iki baş alıyoruz. Bak örümceği yaptık. 1 2 baş aldık. Şimdi 1 2 3 dördüncüden düğümlüyor arkadaşlar. 1 2 3. Şimdi buraya 1 2 3 4 düğüm yapıyor arkadaşlar. Bir tane yetiyor buranın kipriği. 1 1 2 3 4 5 6 7. Arkadaşlar bak. Şimdi şuraya düğümlüyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektik. Gene bir örümcek yaptık. Şimdi bir iki tane baş aldık. 1 2 3. Dördüncüye düğümlüyoruz. 1 2 3. Şimdi 1 2 3 4 5 6 tane zincir çektik.
Şimdi şuradan bir sık iğne arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 1 Omaş diyoruz. 1 2 1 2 3 dördüncü. Üçüncü. 1 2 3 1 2 3. Şimdi 1 2 3 4. Şimdi sık iğne. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi bir şöyle örümcek yaptık arkadaşlar. Bak. 1 2 baş aldık. 1 2 3 4. 1 2 3. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 6. 1 2 3. Şimdi şu beyaz ipinden arkadaşlar.
Şimdi şuradan 1 2 3 1 2 tane zincir çektim. Şimdi şuradan sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 Şimdi 6 7 8 9. Şimdi şuraya düğümleyeceğim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 tane zincir çektim arkadaşlar. 8 7 8 oldu. Bak. 1 2 çektim arkadaşlar. Zinciri. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi arkadaşlar şuradan zincir var, oradan gireceğim.
Bak. 1 2. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 zincir çekeceğiz. Sık iğne yapacak arkadaşlar. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 7 8. Şuradan şimdi 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 7 8 9. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 6 7 8. Şimdi şu arkadaşlar şuradan düğümleyeceğim. Düğümleyeceğim.
1 1 2 yaptım ben buraya zinciri. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi şuraya düğümleyeyim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 5 6 7 8. 1 2. Şimdi şuraya düğümlerim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi şuraya düğümlerim. 3 4'ten oldu. 3'ten oldu. 1 2 3 4 5. Arkadaşlar bak öyle oluyor. 5 6 7 8. Şimdi arkadaşlar şuradan 1 2 yaptık arkadaşlar. Şimdi şuradan 1 2 3 4 5 6 6 7 8 9. Şimdi şuraya düğümlüyorum arkadaşlar. 1 2.
Bak arkadaşlar, bunun modeli böyle. Bak modeli böyle. İyi yüzü şöyle. Bak. Kenarını morla çevireceğim arkadaşlar. Şunuyla. Ha, şuradan. 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 1 2 3 4 5 1 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. 1 1 1 2 3 3 1 2 3 4 5. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 5 1 2 2 3 1 2 1 2 3 4 5. Arkadaşlar 4 tane 5. Şimdi şuraya yine çirtik yapıyor, bağlıyor. Bir zincir çektik. Şimdi şuraya 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şuraya 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5. Tekrar şöyle. 1 2 3 4 5. 1 2. Bir baş alıyor. Şimdi şuradan 1 2 1 2 3 4 5. Şimdi şu aradan 1 2 3 4 5. 1 bir baş aldık. Şimdi şunun başına batacak baş barnağı. 1 2 1 2 3 4 5. 1 2. 1 2. Arkadaşlar oyamız bu. Ütülenmedi de arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar birini hazırlamıştım. Oyamız bu. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.